Onkoloji hastaları pandemi döneminde e, risk altında hasta grubunda oldukları için e, çok dikkatli olmaları gerekiyor. Her zaman söylediğimiz maske, mesafe ve el hijyenine e, diğer vatandaşlardan çok daha özen göstermeleri gerekiyor. Çünkü onkolojik tedavi alan hastaların savunma sistemleri, immün sistemleri baskılandığı için hastalığa karşı daha yatkın hale geliyorlar. Bu nedenle kendilerini korumak için maksimum özen göstermeleri gerekiyor. Hem maske, mesafe, hijyen hem de ziyaretçi kabul etme anlamında çok dikkatli olmaları gerekiyor. Kesinlikle kalabalık ortamlarda bulunmamalarını öneriyoruz. Ee, hem el temizliğine hem gıda hijyenine maksimum dikkat etmelerini öneriyoruz. Ancak bu dönemde hastalarımızın tedavilerini de aksatmadan devam etmelerini öneriyoruz. Ee, tedavilerini planlayan hekimleriyle mutlaka diyalog halinde olmalarını, yakın ilişki halinde olmalarını ve hekimlerinin önerisi çerçevesinde hareket etmelerini öneriyoruz. Ayrıca bu dönemde sıkça sorulan sorulardan birisi de e, mevsim nedeniyle grip aşısı yapılmalı mı? Onkoloji hastaları da grip aşısı yapmalı mı? Ve zatürre aşısı e, denilen pnömokok aşısını yapmalı mı? Şeklinde sorularla sık karşılaşıyoruz. E, evet, onkoloji hastalarına da hem e, grip aşısını hem de pnömokok aşısını yapmalarını öneriyoruz. E, henüz e, grip aşısı e, ülkemizde yeni dönem e, için ülkemizde yok. E, muhtemelen Eylül sonuna doğru bu aşıya ulaşacağız. Onkoloji hastalarına da e, grip aşısını ve pnömokok aşısını yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Mesela bizde.
Biz e, kısmi çalışmadayız ya. Bir hafta geliyor, bir haftada.